Evet, Avrupa Parlamentosu bugün o kararını verdi. Türkiye ile müzakereleri geçici olarak dondurma kararını. Dediğimiz gibi bu kararın hiçbir yaptırım gücü yok, hiçbir hukuki, siyasi neticesi yok. Tek başına yeterli değil Avrupa Parlamentosu'nun aldığı bu karar. Fakat bu kararı aldı. Zaten Avrupa Parlamentosu'nun çok uzun süredir izlediği ikircikli politika malumunuzdu. Bu da onun sonuçlarından biri oldu. Şimdi Ankara stüdyomuzda Mustafa Yeneroglu olacak. AK Parti İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroglu konuğumuz. Bu konuyu kendisiyle değerlendireceğiz. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de size iyi yayınlar diliyoruz. Şimdi ben ilk soru olarak şunu sormak istiyorum Mustafa Bey. Çünkü bu karar açıklandığından beri yaklaşık saat 14'ten beri ne anlama geliyor tartıştık, niçin böyle bir karar alındı tartıştık vesaire. Fakat müzakere sürecinin yeniden başlaması için Türkiye'nin OHAL kararını kaldırmasını istiyorlar. Şimdi Fransa terör saldırısı yaşadıktan sonra aylarca OHAL'le devam etti. İşte 3 ay OHAL kararı alındı, ardından uzatıldı. Böyle bir karar Avrupa Birliği'nin herhangi bir üye, Avrupa Birliği'ne üye herhangi bir ülkede rahatsızlık vermezken neden Türkiye'de hem de 15 Temmuz darbe ve işgal girişimi sonrasında öyle bir günün öyle bir gecenin sonrasında alınan böyle bir karar neden rahatsızlık veriyor? Yani hep ikircikli tutumunu konuşuyoruz, tartışıyoruz Avrupa Birliği'nin ama bu artık son nokta gibi.
Şimdi tabii öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Avrupa Parlamentosu'nun büyük çoğunlukla bugün aldığı bu karar Salı günü yapılan tartışmalarda zaten kendisini göstermişti. Bugün bu şekilde bir karar çıkması kimse için sürpriz olmadı. Bu kararla ilgili de şunu belirtmek gerekiyor. Özellikle bir geçici olarak görüşmelerin dondurulması, ikincisi idam cezasının Türkiye'de kabul edilmesi durumunda da formal olarak da askıya alınması şeklinde bir talebi içeriyor.
Hı hı.
Bu talep komisyona yöneltiliyor. Komisyonun kendisinin de bir karar alması aslında yeterli olmuyor usulen. Usulen komisyonun çoğunluğunun veyahut da Avrupa Birliği üyesi ülkelerin üçte birinin talepte bulunması gerekiyor ve bu talebin de Avrupa Birliği üyesi ülkelerin, yani 28 üye ülkenin 16'sı tarafından kabul görmesi ve bu 16'sının da toplam Avrupa toplumunun %65'ini oluşturması gerekiyor. Yani böyle bir süreç izleniyor. Bunu ilk önce dikkate almak gerekir. Tabii Avrupa Parlamentosu adına kendileri sözde Türkiye'ye bu konuda kararlı bir siyasi tutum ortaya koymak istediklerini belirtiyorlar. Türkiye'nin özellikle Darbe süreci sonrası attığı adımların demokratik hukuk devleti idealleri noktasında kabul edilemez olduğunu iddia ediyorlar. Tabii bu çerçevede doğal olarak Fransa'ya kimse bakmıyor. Başka ülkelerin durumuna kimse bakmıyor. Hatta bunun ötesinde Avrupa Birliği'nin herhangi bir ülkesinde Türkiye'nin son zamanlarda bırakın darbe girişimini, sadece Türkiye'nin yaşadığı bu terör saldırıları neticesinde ki Fransa'yı ancak bu çerçevede Türkiye ile mukayese edebiliriz. Başka türlü mukayese edilmesi mümkün değil.
Edemeyiz.
Ancak terör olayları, yani her hafta neredeyse gerçekten o kadar insanımızın şehit olduğu bir ortamda bile bunlara yönelik tedbirler konusunda bile Avrupa Birliği şimdiye kadar Türkiye'ye samimi, yani sözün ötesine geçen özde destek vermekte tabii ki çok geri kalmıştır. Fakat burada bu gidişatın, bu siyasetin kimseye bir hayrı olmadığını, her şeyden önce Avrupa Birliği'ne bir hayrı olmadığını devamlı anlatmak gerekiyor. Aynı şekilde Avrupa Parlamentosu nezdinde ve Avrupa ülkelerinde maalesef terör örgütünün siyasi uzantılarının çok etkin olduğu, aynı zamanda işte bu 15 Temmuz darbe süreci sonrasındaki unsurların da FETÖ başta olmak üzere bu süreçte doğal olarak etkin olduklarını ve özellikle dışarı ile ilgili Türkiye konusunda gerçekten canavarlaştırılan bir Türkiye fotoğrafı sergilediklerini ve Avrupa ülkelerini ve oranın basını da yakinen takip eden birisi olarak da maalesef bu noktada da ciddi manada başarılı olduklarını ve bunun üzerine de siyasetçilerin böyle bir tutum içerisine girmesinin benim açımdan maalesef sürpriz olmadığını, bu gidişatın aslında son zamanlarda görülebildiğini ifade etmek gerekiyor. Tabii bundan sonraki süreç aslında çok daha zor bir süreç. Hem Avrupa Birliği için zor bir süreç, hem Türkiye için zor bir süreç. Çünkü önümüzdeki hafta Avusturya'da Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Kuvvetle muhtemel aşırı sağcı bir aday Cumhurbaşkanı olabilir. Aynı şekilde 2017 bu zorluklarla geçecek. Mart ayında Fransa'da devlet başkanlığı seçimi var. Ve birinci turda yine aşırı sağ partinin adayının birinci çıkacağı ihtimali çok çok yüksek anketlerde.
Hı hı.
Benzer durumu Hollanda'da görüyoruz. Hollanda'da birinci parti şu anda İslam'ın yasaklanması, Kur'an'ın yasaklanması, camilerin kapatılmasını savunan bir parti Hollanda'da toplumun üçte birinin desteğini almış bir noktada görünüyor. Ve gerçekten Yine 2017 yılında Almanya'da 3 önemli eyalet seçimi var. Eylül ayında, 2017 Eylül ayında federal seçimler var. Yani zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu zorlu bir süreçte bu şekilde Avrupa Parlamentosu tarafından Türkiye'nin gerçekten içinde bulunduğu şartlar, ortam dikkate alınmaksızın böyle tamamıyla propagandadan etkilenmiş ve anti-Türkiye söylemlerinin beslediği bir karar alınması ve mesela diyelim ki alternatifi ne olabilirdi? Ben bunu da sorguluyorum. Diyelim ki bu iddia ettikleri şeylerde kendileri samimiler.
Ne olabilirdi?
Bunun eğer samimi olsaydı o zaman yapmaları gereken husus, ki bu yeni bugünle ilgili bir mesele değil, önceleri de geçerliydi. Örneğin müzakere sürecinde 23. ve 24. fasılları açıp Türkiye'nin ihlal ettiğini iddia ettikleri özgürlükçülük, onun ötesinde hukuk devleti, güvenlik konusuyla ilgili meseleleri müzakere edip bu konuda yol alabilmek varken Kıbrıs'ı gerekçe göstererek bunun önünün kapatılması ve bunun ötesinde de tamamen böyle tek taraflı, tehditkar, ikide bir böyle kaldırılmış parmakla bilmem şu kırmızı çizgi, bu kırmızı çizgi. Ya bu dil, bu siyaset hiç kimseye bir faydası yok. Yani ben bunu böyle özellikle Türkiye'de de bu gidişat noktasında bu gidişatı reddeden bir söylemin üzerinde bir iletişim kanalları açmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu gidişatın Avrupa'nın geleceği içinde, Avrupa'nın iç istikrarı, Avrupa'nın da yaşayan özellikle azınlıkların geleceği içinde bir perspektif sunmuyor. Ama aynı zamanda da Türkiye-Avrupa ilişkileri noktasında da gerçekten iki tarafı da bir çıkmaza sürüklüyor. Çünkü belli bir noktadan sonra artık Türkiye ile ilgili bu yani bu kabul edilemez imajın beslediği bir kısır döngünün içerisinde karar vermenin ötesine de çıkamazlar. Çünkü şu anda Avrupa'da kamuoyu öyle şartlandırılmış ki Türkiye noktasında bu yanlış tek taraflı haberler neticesinde oradaki siyasilerin de anti-Türkiye söyleminin ötesinde başka bir dil kullanmanın da ötesine geçemeyeceklerine dair endişe taşıyorum.
Sayın Yeneroğlu, şunu da sormak istiyorum. Şimdi Avrupa Birliği ile yapılan vize muafiyeti ve geri kabul anlaşması söz konusuydu. Şimdi bu durumda tabii vize muafiyetini de konuşamayız malumunuz. Peki bu geri kabul anlaşmasının da feshedilmesi noktasına getirir mi Türkiye'yi bu karar?
Hayır, şu anda belirttiğim gibi Avrupa Parlamentosu'nun aldığı bu tavsiye kararı bir talep olarak komisyona iletilmiş olacak. Şu anda Avrupa Birliği'nin lideri konumunda olan Almanya ve yine diğer büyük ülkelerden gelen sinyaller bu Türkiye ile olan müzakerenin sürdürülmesi noktasında. Dolayısıyla şu anda komisyonun Avrupa Birliği'ni de ciddi bir çıkmaza sürükleyecek böyle bir karar alabileceğine ben ihtimal vermiyorum.
Yani komisyondan geçmeyeceğini düşünüyorsunuz bu kararın.
Dolayısıyla neticeler üzerinden süreci tartışmak lazım.
Komisyon kararını verdikten sonra
Yani komisyondan geçmesi, biliyorsunuz komisyonun kararı kendi başına bir anlam ifade etmiyor. Komisyon veyahut da Avrupa Birliği'nin üçte biri, üye ülkelerin üçte biri karar alıp bu kararı yine 28 ülkeden 16 üyenin kabul görmesi ve bu 16 üyeden 16 üye ülkenin de %65'inin yani Avrupa toplumunun %65'i olması gerekiyor.
liderlerine.
Bu şekilde ancak bu Avrupa Parlamentosu'nun aldığı karar Türkiye ile ilgili sürecin durdurulmasını beraberinde getirebilir. Ben böyle bir adım atabileceklerini düşünmüyorum. Daha ziyade Türkiye'yi sıkıştırma noktasında bir sürecin bir sinyal olarak, güçlü bir sinyal olarak tasavvur edildiği kanaatindeyim. Ama bu gidişatın, bu söylemlerin aynı zamanda bu kararı verenleri de bir istikamete yönelttiğini, bir köşeye sıkıştırdığını, bu durumdan çıkmalarının kendileri için de zor olabileceğini, o sebepten dolayı da çok akıllı bir karar olmadığı kanaatindeyim. Türkiye ile ilgili özellikle mülteciler noktasında, sığınmacılar noktasında yapılan mutabakatla ilgili zaten bunun paralelinde başka süreçler de işliyor. Türkiye'nin talep ettiği vizelerin liberalleştirilmesi süreciyle ilgili Avrupa Parlamentosu aldığı bu kararla o konuyla ilgili nasıl bir tutum sergileyeceğini de aslında net bir biçimde ortaya koymuş oldu. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte, yani Aralık sonrası Ocak ayı itibariyle gerçekten Türkiye'nin de bu durumu dikkate alarak, değerlendirerek ama Avrupa Birliği'nin de 2017 yılında sağcı popülizmin tüm Avrupa'da iktidar olacağını dikkate alarak Avrupa'nın gerçekten kendisinin belki de farkında olmadığı çok ciddi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hiç olmayan bir siyasi krize böyle koşar adımlarla yürümesinin önünde Türkiye'nin de alacağı karar Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerini belki de önümüzdeki 50, 60, 70 yıl için belirleyecek nitelikte. Dolayısıyla bu gergin süreç içerisinde müzakerelerin nesnel bir biçimde yürütülmesi, teknik bir dile tekrar geri dönülmesi noktasında iki tarafın da sorumluluğu olduğunu düşünüyorum.
Muhakkak ki. Peki Şangay Beşlisi'ne dönersek Sayın Cumhurbaşkanı Özbekistan ziyareti sonrası uçakta yaptığı açıklamalarda Türkiye neden yer almasın Şangay Beşlisi içerisinde demişti. Şimdi de tam da bu noktada işte dün enerji konusunda Türkiye'nin başkanlık edeceğini aktardık. Şangay Enerji Kulübü'nün 2017 başkanı Türkiye seçildi. Üstelik tam üye ülke değilken.
Bu noktada biz Avrupa Birliği'ni tartışıyoruz ama genelde zaten yorumlar Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecinden vazgeçmeyeceğini, dahası Avrupa Birliği'nin zaten Türkiye'den vazgeçemeyeceği yönünde. Şimdi bu noktada Şangay Enerji Kulübü'nün başkanlığını alması Türkiye'nin önemli bir adım. Bundan sonrası için ilişkileri nasıl etkiler acaba Avrupa Birliği ile?
Ben özellikle Türkiye'nin zaten bu yeni bir siyaset değil. Türkiye uzun yıllardan beri Avrupa Birliği'nin yanında coğrafi konumu, siyasi gücü itibariyle hem Doğu dünyasıyla özellikle Afrika ülkelerine yönelik ciddi bir açılım gerçekleştirmiş. Bunun ötesinde Rusya'yla, Çin'le iyi ilişkiler içerisinde bulunma çabası içerisinde olmuş bir ülkedir. Bu sebepten dolayı da köprü konumundadır. Bu da zaten Batı dünyasında da bu şekilde geçmişi itibariyle takdir edilmiştir. Bu anlamda o sürecin Türkiye'nin kazanımları itibariyle sürdürülmesi gerektiği tabii ki çok doğaldır. Ama bu Avrupa Birliği sürecine alternatif bir adım olarak değerlendirilebileceğine dair Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarından böyle bir kanaat bana göre hasıl olmaması gerekir. Ben bu şekilde anlamadım. Zaten Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci ve istikameti Türkiye'nin özellikle formel açıdan baktığımız takdirde 1949'dan beri Avrupa Konseyi üyeliği, 1959'dan beri Avrupa Birliği'nin öncüsüne üye olması, başvuru yapmış olması itibariyle takip ettiği bir süreçtir.
Yok tabii alternatif bir şey olarak sormadım.
Bu çerçevede Avrupa Birliği'ne formal
Alternatif, yani Avrupa Birliği'ne alternatif olarak Şangay Beşlisi şeklinde sormadım. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı da bu şekilde dile getirmediler. Çünkü artık çok kutuplu bir dünya bu yüzyıl içinde bulunduğumuz yüzyıl itibariyle. Evet, ticari işbirlikleri söz konusu olacaktır fakat ticaretimiz çok yoğun olduğu için Avrupa Birliği'nde burada bir bölünme söz konusu olabilir açısından sordum. Avrupa Birliği tarafından nasıl karşılanacağını sürecin
yani Avrupa Birliği'ne aslında Avrupa Birliği'ne de fayda getirebilecek bir süreç olduğunu düşünüyorum. Bakın şu anda Türkiye'nin AB üye ülkeleriyle ticaret hacmine baktığımızda bu yıl %45'teyiz. Toplam Avrupa kıtası itibariyle baktığımızda %55'in üzerine çıkıyoruz. Batı dünyası ile ilgili baktığımızda %68 civarındayız. Dolayısıyla Türkiye'nin hem hukuken entegre olduğu Avrupa Birliği hem de Batı dünyasıyla ekonomik hacmi ve ülke insanına da kazandırdığı refah boyutu itibariyle bu dengeyi sürdüreceğini, bu denge üzerine politikalarını daha da geliştireceğini, özellikle Şanghay Beşlisi ile ilgili de bu istikamette ilişkilerini, ekonomik ilişkilerini özellikle enerji sektöründeki kendi ihtiyacını giderme noktasında adımlar atacağını düşünüyorum.
düşünüyorsunuz.
Bunun da sonuçta Avrupa Birliği nezdinde de bir sorun, bir tehdit olarak düşünülmesi ihtimalinin düşük olduğu kanaatindeyim.
Zayıf olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii ki şu anda Batı dünyasında sorgulanıyor. Türkiye acaba Avrupa Birliği'nin dışında başka partnerler mi arıyor? Bu partnerleri bunu endişeyle de takip eden, ben geçen hafta 5 Avrupa ülkesini dolaştım. Birçok parlamenterle görüştüm. Bugün Avrupa Parlamentosu'nda Türkiye aleyhine oy veren birçok milletvekilinin bile Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecinden vazgeçmesinin Avrupa'ya hiçbir şeyi kazandıramayacağını, ciddi manada Avrupa'yı zayıflatacağını, özellikle jeostratejik konumunu zayıflatacağını ve Avrupa'yı daha bir sıkıntılı, özellikle Brexit ve Trump'ın seçilmesinden sonra daha sıkıntılı bir sürece sokacağını, bu benim bahsettiğim seçimlerin de bu paralelde dikkate alınması gerektiğini devamlı dinlediğim bir husus.
Dikkate alınması gerek.
Dolayısıyla bu süreç herkes için çok sorumlu adımların atılacağı, özellikle 2017 yılı gerçekten çok belirgin, hassas bir dönem olacaktır.
Olacak diye düşünüyorsunuz. AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Mustafa Yeneroglu, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için. İyi akşamlar.